Varsa telefonla devam edelim. Hazır. Hoş geldiniz yayınımıza. İlk telefonumuz. Hayırlı sabahlar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun efendim. Buyurun.
Ha- Hayırlı cumalar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Cumanız mübarek olsun İstanbul'dan izleyicimiz. Ne sormak istiyorsunuz hocamıza?
Teşekkür ederim hocam. Hocama bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Hocam ben babamdan hiç razı değilim. Annemde de aynı ölçü. İşte beni verdiler. <clears throat> Hocam çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Baba ve anneden rahatsız değil, razı değilim dediniz. Niçin? Neden?
Hocam beni evlendirdiler.
Evet.
İşte ikinci evliliğimi yaptım.
Evet.
Eşimden üç tane çocuğu vardı. Bana söylemediler. Ben eşimin evine geldim, sonra öğrendim üç tane çocuğu var.
Hmm.
Hocam sonra bana sahip çıkmadılar. İşte ben hiç memnun değilim annem babamda. Ben de hakkımı helal etmiyorum onlara.
Kaç yaşındaydınız sizi evlendirdiklerinde?
yirmi bir yirmi iki yaşlarındaydım hocam.
Sizin ilk evliliğinizdi, öyle mi?
Yok, ikinci evliliğiydim hocam.
İkinci, daha önce neden ayrıldınız? Niye boşandınız?
Hocam boşanmadım. İşte annemle babam, ablam beni zorla getirdiler.
Evet.
İşte silah zoruyla beni getirdiler. Beni zorla boşattı, boşattılar önceki eşimden.
Evet.
İkinci eşim de işte bana sormadılar. İşte ben eşimden şey değilim yani çocukları var idi diye bana söylemediler.
Üç tane çocuğu var evlendiğiniz kişinin ama haberiniz yok sizin.
Evet hocam.
E, sonradan öğrendiniz. Yani anne baba emrivaki yaptı size.
Aynen.
Evet. Evlen şu kaç yıldır evlisiniz şu anda?
yirmi iki.
yirmi iki yıldır. Çocuklarınız var.
Evet, altı çocuğum var.
Eşiniz sağ yaşıyor hayatta.
Evet.
Evet. Allah hayırlı uzun ömürler versin size, ailenize. Sağlıkla, mutlulukla.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Anne baba hayatta mı? Yaşıyorlar mı anne baba?
Evet, yaşıyorlar hocam.
Görüşüyor musunuz onlarla?
Hayır hocam, ilk üç sene oldu. Ben onlarla konuşamıyorum, görüşemiyorum.
Kaç yaşında anne baba?
seksen seksen beş yaşlarında varlar hocam.
Kim bakıyor peki annenize babanıza şu an kim bakıyor?
Kardeşim var, kardeşimin eşi bakıyor, kardeşim bakıyor.
Yani anne babadan razı değilsiniz. E, varsa hakkımı helal etmiyorum diyorsunuz, öyle mi?
Evet hocam.
Peki hocamıza sözü bırakalım. Neler söyleyecek bu hususta bakalım. Teşekkür ediyoruz.
Hocam, eşim de bir sorusu var, o da soracak size.
Evet. Peki buyurun.
Müsait.
Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim hocam. Ellerinden öpüyorum, Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Buyurun beyefendi.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar, ellerinizden öperim.
Teşekkürler. Ya öncelikle siz soru sormadan, siz soru sormadan ben araya girip bir şey söylesem olur mu?
Sevgi, hürmetler. Tabii buyurun, buyurun.
Ya şimdi e, eşiniz hanımefendi tabii ki anne babasından dolayı böyle bir rahatsızlığı var. Siz araya girseniz de bunları bir hani bir eş olarak, e, kocası olarak böyle e, orta yolu bulsanız, seksen beş yaşındaymış onlar da bayağı yaşlılar sonuçta.
Evet.
Hani son demleri e, küskün kırgın olmasalar, dargın olmasalar siz oraya araya girseniz olmaz mı? Barıştırsanız.
Hocam ben çok söyledim. O konuda çok ikna ediyorum ama e, zamanında çok incitmişler.
İncitmişler.
He, onun için bir türlü vazgeçiremedim.
Hmm.
E, eğer e, sakıncası yoksa da benim sorum da şu olacak.
Buyurun.
E, bu azan hakkında soracaktım eğer ki bir sakınca yoksa.
Buyurun.
Mesela bu FETÖ'nün bir işi olduğu için ben onu biliyorum. Mesela merkezi sistem var Türkiye'de. Ben kendim Iğdırlıyım. Şu anda İstanbul'da oturuyorum.
Evet.
Ben seksen seksen beş senelerinde yine İstanbul'daydım. Sabah ezanları neredeyse her camide okunuyordu. Çok güzeldi. Yani insan o ezanları duyduğu zaman inan ki ne bileyim yani sabah ezanları bilhassa. Şimdi yine geldim bu sene üç dört aydır buradayım.
Hı hı.
Yani bakıyorum ki tek bir camide bir ses geliyor. Onun için değerli Cumhurbaşkanımıza ve e, Diyanet İşleri Başkanımıza bu konuda bir ricada bulunuyorum. O merkezi sistemi kaldırsınlar. Eski gibi aynen bütün camilerde ezanlar okunsun. Hani bunu istiyorum hocam.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, iki soru oldu.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Bir hanımefendiden, bir beyefendiden. Hocam merkezi sistem aslında okunuyor. Yani bazı bölgelerde mi değişiklikler var acaba? Siz bu konuda bilgi sahibisinizdir.
Bölgeye göre yani o, o da şeyden dolayı İstanbul gibi mesela böyle telsizin filan çok kullandığı yerlerde durum değişik.
Bölgeye göre değişiyor. Genelde canlı okunuyor.
Evet, genelde canlı okunuyor yani.
Evet. Evet.
Evet efendim. Şimdi soruya cevaba mı geldi?
Buyurun, buyurun.
Efendim, <clears throat> müminin dünyadaki cenneti aile yuvasıdır. Aile yuvasında babanın, annenin evlatlarına karşı sevgisi, ilgisi e, elbette olmalı. Yani Peygamberimiz bu konuda Rabbimiz örnek gösteriyor. Ee, yani çocuklarını, torunlarını sevmiş, öpmüş, koklamış, bağrına basmış. Ee, çocuklarınızı çok sevin, öpün, öpücüklerinizi melekler sayarlar, yazarlar buyurmuş. Tabi evlatlara da anaya babaya itaat etmesini, Rabbimiz kendisine itaatın hemen arkasında anaya babaya iyilik edin. Üf demeyin onlara. Yüksek perdeden konuşmayın diye. Şimdi bu olayda Ee, ana baba evlatlarını evlendirirken emrivaki yapmaları doğru değil. Yani kızlarının muvafakatını, rızasını almaları gerekir. Ama evlat yapmasın. Evlat yapmasın. Yani onların duasını alsın. Onların duasını almadan şu olayı müsaadenizle anlatayım Muhsin Bey.
Buyurun hocam.
Bakın, sevgili Peygamberimize şöyle bir olay geliyor. Bir delikanlı vefat etmek üzere ama bir türlü la ilahe illallah demiyor. Ee, öyle olsa ne olur? Men kâne âhire kelâmihi la ilahe illallah dehalel cenne.
La ilahe illallah.
Kişinin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girdi, gitti. Ama delikanlı bir türlü dudaklarını açıp da la ilahe illallah demiyor. Efendimiz'e bu durumu iletiyorlar. Peygamberimiz geliyor. Peygamberimize de katılmıyor. Yine la ilahe illallah de diyemiyorum diyor. Peygamberimiz bu delikanlı namaz kılar mıydı? Kılardı. Annesi var mı? Var ama annesine kırgın, annesine dargın. Getirin annesini. Getiriyorlar. Şimdi denilse ki sen hakkını helal etmezsen bu oğlun şurada ateşte yakılacak denilse razı olun mu?
Olmaz.
Ben onun anasıyım. Ben onun anasıyım. Ateşte yanmasına gönlüm razı olmaz. Hakkımı helal ediyorum. Bu sefer o da la ilahe illallah diyerek tekmili enfas ediyor.
Allah Allah.
Yani Peygamberimizin hayatında böyle bir tablo var. Ee, o yüzden anamız babamız yanlış yaptıysa onların vebali, onların sorumluluğu, onların hesabı. Ama biz yanlış yapmayalım. Hatta biz onlar için duacı olalım. Yani Rabbimiz onlar için nasıl dua edeceğimizi bile öğretiyor. Ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi, ben bebekken yemeyip yediren, uyumayıp uyutan, saçlarını yoluma süpürge eden anamla babam bugün yardıma muhtaç hale geldi. Sen onları himayet ya Rabbi deyin. Bu şekilde dua edin diye dua metni veriyor Rabbimiz bize.
Ayet-i kerimede geçiyor. Allah razı olsun hocam.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.